Arkadaşlar yeni bir karakter çıkınca çıldıran çocuklar bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gerçekten yine karakter çıkınca uçan, kaçan, zıplayan, hoplayan çocuklar var abi, onları izleyeceğiz. Bu seriyi çok seviyorsunuz arkadaşlar. Önceki bölümde sizlerden elli bin beğeni istedim, direkt yapıştırdınız. Yeni bölümün gelmesini istiyorsanız da bu video arkadaşlar sizlerden gerçekten en az bir elli bin beğeni bekliyorum. Lütfen bu videoya elli bin beğeni atmayı unutmayın. Yani arkadaşlar yeni bölümün gelmesini istiyorsanız dediğim gibi bu videoya elli bin beğeni atmanız gerekiyor. Yani bu videoya ne zaman elli bin beğeni gelirse daha çılgın bölümü ondan sonra gelecek. O yüzden mutlaka şu an bence videoyu durdurup beğenin. Kanala hala abone olmayanlar varsa arkadaşlar bak aranızda var, görüyorum, gerçekten ayıp ediyorsunuz. Aşağıdan abone ol butonuna basmak bir saniyenizi almaz. O yüzden abone olun. Abone olmak bedava arkadaşlar. Gerçekten bak şöyle bir abone ol butonuna bir basın da abone olun hocam ya. Bu arada arkadaşlar bugün de saat üçte Nono Live'da canlı yayında olacağız. Orada ikinci hesabımı vereceğim. Gerçekten bayağı kastığım hesabım var. İçinde efsaneviler falan var arkadaşlar. O hesabı da bugün dediğim gibi saat üçte Nono Live'da canlı yayında aranızdan bir kişiye vereceğim. Mutlaka oraya gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında link var. Sizleri mutlaka bekliyorum abi. Evet, başladık.
Oha! Oha altı yazdı.
Aha, ne oluyor lan?
Işılıyor.
Işılıyor.
Sprout geldi.
<laughs>
Oha!
Oha.
Oha! Sprout geldi. Oha! Babanın Sprout.
Babanın Sprout'u.
Oha! Sprout. Montaj tas bizi al lan mı?
Reis ne ne çıldırdım.
Montaj tas bizi al lan.
Aldım reis.
Seni vururum. Çabuk çabuk çabuk.
Beni vururmuş.
Oğlum Sprout çektim.
Arkadaşlar aldım bak, almasam beni vururdu çocuk.
Kapak resmimi Sprout yapayım. Oha! Oha! Ayıyım ben.
Oha ayıyım ben dedi lan galiba, duymadı.
Bastı. Abi doksan iki ne ya?
doksan iki.
Aha. Tara! Tara! Tara!
Tera bak.
Tara!
Bak oğlum bir dakika bir şey anlatıyoruz, dur la.
Tara! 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 Oha Tara! Lan Tara çıktı lan Tara!
Çıldırdılar hemen ya.
Lan zıplayıver Tara!
Evet, Tara çıktı.
Oha Tara çıktı lan.
Aha dans ediyorlar.
Lan Tara çıktı. Lan oha. Çıldır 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 Tara çıktı, Tara çıktı, Tara çıktı.
<laughs> Oğlum ne oluyor ya?
Vallahi kuzenime çok teşekkür ediyorum. Evet yanında. Küçük kuzenim. Ne demek istiyorsun?
Yani e, çok ben çıkacağını tahmin ediyorum.
Aha.
Çünkü e, az kupa, yani az kupa olduğu için ben doksan iki yazdığını yani çıkmayacak sanmıştım.
Oğlum çocuklar acayip şaşırdı ya. Yemin ediyorum var ya.
Bir parladı diye çok merak ettim.
Parladı çıktı.
Bastım sonra çıktı, bu, bu kadar şanslı.
İşte çocuk zeki ya. Çocuk zeki abi.
Bu çocuk çok zeki arkadaşlar.
Adam işi biliyor. Hocam işi biliyor.
Süpersen. Ben seni çok seviyorum.
İşi biliyor çocuk.
İşi biliyor, işe gitmiyor bu çocuk.
Nanik çıktı. Nanik çıktı.
Nani kime?
Nanik çıktı. Nanik, nanik çıktı.
Nani kime lan?
Nanik çıktı.
<laughs>
Nanik. Nanik, nanik. Nanik çıktı.
Reis Nani kim oğlum? Nani lan o?
Nanik. İnanamıyorum, nanik çıktı.
Oha, Surge bug'a girmiş.
Savaş kutusundan Sprout çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar gördünüz mü? Aha buna ne olmuş?
Oha!
Oha.
Savaş kutusundan Sprout.
Yok artık. Sprout nasıl çıkar ya?
Arkadaşlar.
Elim ayağım titriyor. Neyse hoş geldiniz videoya.
Titrettin beni, titrettin.
Nasılsınız, iyi misiniz, yazın yorumlara.
İyiyim. İyiyim kardeşim.
Adam çok istiyordum.
Çok istiyordu adam, istiyor.
İşte bu Sprout. Montaj Stars duy sesimi, al beni, al beni, al beni, al beni, al beni, al beni, al beni.
Aha. Al beni, al beni, al beni, al beni.
Al beni.
Adam al beni reklamı yaptı lan.
Git oraya gel. Oraya git. Ela'nın yanına git. Gel şimdi buradan tıkla. Vallahi.
Aha bunlar ne yapıyor? Bilgisayarda Brawl Stars.
Bas. Bas.
Bas yapıştır, büyük kutudan bir efsanevi çıkar hadi.
Şimdi bas bas. Yeniden bas. elli bir yazdı ama çıkmadı. Tamam. Dört dört gitti.
Gelmez gelmez. Yok o kutudan gelmez.
Ben, ben çok istiyorum.
Yok yok bekle.
Oo Daryl.
Montaj Stars al bizi. Montaj Stars.
Oğlum tamam aldım da Daryl'a niye seviniyorsunuz abi?
Montaj Stars al bizi. Sal bizi montaj.
Montaj. Ah değil değil.
<laughs> Oğlum adamlar Daryl'a seviniyor la.
Sana çekildi.
Tamam.
Efsane mi çıksa çıldırırlar herhalde.
Geldi çıkmıyor. Bakın bunu ben açtım. Bekle Ela.
Diyor bir tane daha geliyor mu?
Abi geliyor zannettim.
Gelmedi. Mega var kanka bak, Mega'yı aç oradan gelecek yaz.
Mega kutu, bundan ümitliyiz.
Elan o benim neyim mi?
Hadi ne olur.
Bas.
Hadi mega.
Hadi ne olur. altı yaz.
Altı. Altı. Hadi montaj Stars. Gel sapı sen.
Hadi Montastas hadi hadi hadi.
Bari. Bari geliyor arkadaşlar.
Abi bu çocuklar bu çocuklar Barley'e de seviniyor, Daryl'a da seviniyor.
Bu şekilde karakterler çıkıyor.
Büyük kutu.
Anlamadım abi.
Büyük kutudan bir şey çıktı mı?
Aha Reis tabletten açıyor.
Tabii ki de.
Çıkmadı.
Çıktı. Frank çıktı.
Vallahi çıktı lan oha.
Frank. Frank. Frank çıktı.
Yalnız bak Arapça dilinde açmış, onu fark etti. La oğlum ne oluyor? Tamam çıktı, çıldırmayın ya.
Bekle. Mega kutu inşallah altı yazar, inşallah altı yazar.
Oğlum inşallah beş yazar lan, çok çıldırdınız.
Beş yazdı.
Ya.
Ya bak beş yazar. Öyle çıldırırsanız beş yazar.
Cin çıktı arkadaşlar, cin çıktı arkadaşlar, cin çıktı arkadaşlar, cin çıktı.
Ne çıktı?
Cin çıktı, cin çıktı, cin, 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 halay başına, halay başına gelmeni uğrayalım ne diyorum ben.
Cin mi? <laughs> Oğlum ne diyor ya?
Cin çıktı, cin çıktı, cin, cin çıktı, cin. Motosiklet koy beni, az önce büyük kutu yazdı, otuz dört ya, otuz bir yazdı ve büyük kutudan cin çıktı.
Koydum seni.
Oh yeah, cin cin cin, cin cin cin, cin cin, cin cin cin.
Cin cin cin. Adam cin şarkısı yaptı. Aha Rosa.
Rosa çıktı.
Tamam Rosa. E
Oo yes be. Rosa çıktı be.
E tamam.
Ya ben bunu hep görüyordum ya.
Abicim Rosa.
Ya senin ben bitkini kemireyim seni.
Ne?
Montajlar koy beni. Koy beni montajlar sana şunun şunun götüne bak.
Koydum seni. <laughs>
Montajlar koy beni, bana da koy.
Bana da koy dedi. Sana da koydum. <laughs> Bana da koy diyor ya.
Arkadaşlar bas.
Aha bastı kaçtı lan.
Altı!
Altı yazdı.
Montaj Stars beni.
Aldım seni de aldım.
Aksesuar yok. Bir dakika bir dakika.
Oğlum adam adam şey yapıyor, müzik vuruyor, masaya vuruyor.
Aksesuar yok.
Aldım seni. Oh yeah.
Montaj Stars.
Oo bu altı yazma dansı herhalde.
Oynamış kıdımış kıdı.
Oynama şıkıdım diyor, oynuyor kanka, o nasıl olacak?
Rico.
Pem teyze.
Bir Leon yapıştır diyeceğim, Leon yapıştır.
Leon vermez oğlum.
Leon yapıştır lan.
Size bence Leon vermez abi.
Spike. Leon Eso yapıştır lan. Eso. Adam sen Eso.
Değil. Oy.
Gel çıktı arkadaşlar. Montaj Stars.
<laughs>
Montaj Stars. Al beni Montaj Stars.
Efendi. La oğlum ağzını sokma kameraya ya. Aha çocuk uçtu la.
Geliyor.
Lan oğlum ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız?
Arkadaşlar çıldırın. Oo, Montaj Stars.
Abi adamlar uçtu.
Montaj Stars beni al Montaj Stars.
Adamlar uçan Sabri olabilir.
Montaj Stars almazsan beni var ya öldürürüm seni ha.
He. Arkadaşlar bizi öldürür.
Dükkana bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on dedim.
Aldık bunu da aldık. Yoksa öldürür. Aha bu ne yapıyor lan? Taktik deniyor abi bak. Tamam. İşe yarayacak mı taktik?
Pem geldi. Allah!
Oha.
Allah Pem geldi. Allah çarpsın Pem geldi.
Oğlum çocuk taktik yaptı çıktı la.
Arkadaşlar taktik işe yarıyor. Yemin ederim taktik işe yarıyor.
Vay be, helal olsun kardeşim.
Montaj Stars al beni.
Harbiden arkadaşlar çocuk taktik yaptı, karakteri çıkarttı lan. Vallahi bayağı şaşırdım abi ya. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars karakterleri Mortis'in evine gelirse ne olur, öyle güzel bir animasyon yapmışlar, onu izleyeceğiz. Evet, burası neresi? Mortis'in evi, Mortingenstraße. Reis Max'iz diyor lan. Hah. Kim geldi? Çöp kamyonu mu bu? Aha.
Time to go to work.
Oo bir dakika, Jackie gelecek değil mi?
How dare you?
O şeyler lan, o dözerler falan şey galiba. Hani iş makinesi falan ya. Aynen Jackie Jackie. Jackie Mortis'in evine geldi.
I believe you got pwned.
Mortis diyor ki ne yapıyor lan bunlar burada? Oo, Karlı Reis, madenci Reis, Reisler çalışıyor ya.
Got you good.
Lan oğlum çocuğun evine bir dakika. Mortis'in evini mi kapatıyorlar?
My calculations are always correct.
Yo, mezarlık kuruyorlar. Aynen aynen.
Gorilla time!
Mezarlık kuruyorlar galiba.
And, and, and also...
No!
Mortis evin sallanıyor kardeşim.
Ah, got you good.
Kapıyı kilitlediler ha. Oğlum ne gülüyorsunuz lan kekolar?
The rocks speak to me.
Bak kamyonun araba, arabalarına bindiler gidiyorlar şimdi. Jackie ile şey Carl. Ne oluyor? Oha, Mortis rüya görecek değil mi? Oğlum şimşekler çarpıyor. Ne oluyor lan Mortis'in evine? Arkadaşlar Mortis'in mezarlığı yarasaları çıktı. Lan Mortingen kalk, yarasalar geldi.
Creatures of the night! No!
No.
How dare you?
Mezarlığa bakmaya gidiyor. Acaba kim var mezarlıkta?
No!
Ne olmuş kanka oraya?
I'm mortified.
Reis mezarlığını yeniden yaptılar bak. Jackie ile Carl geldi, oraları kazdı, bir şeyler yaptı, ben anlamam hocam. Bak orayı birilerine gömmüş olabilir kanka.
Betrayal! Feel my wrath!
Heh.
Aha yarasa.
No!
Oo, Mortis'in yarasaları geliyor.
No!
Mortis korkma oğlum, onlar senin yarasalar lan.
No!
Eyvah öldürdüler oha. Mortis korona oldu arkadaşlar. Aha vampir oldu lan.
Creatures of the night!
Oğlum iyice çıldırdı lan Mortis.
Ha ha!
Gözlere bak abi, kıpkırmızı oldu oha lan. Jackie ile kal. Bence gitmeyin bak, ben size söyleyeyim. Abicim mezarlığa gitmeyin, Mortis sizi gömmeye bekliyor bak, ben size diyeyim.
No, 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 no!
Ne oldu reis? Girmeye korkuyorlar içeri. Oha.
Let's uncover the mystery of history!
Bunlar hala giriyor oğlum, manyak mı lan bunlar? Jackie burada şeyini unutmuş. Arabasını unutmuş.
Time to go to work.
Kanka onu unutmayacaktım bak. Mortis'in yarasaları geldi. Hadi geçmiş olsun. Arkana bak arkana, arkanda oğlum Mortingel.
Mortis the Magnificent!
Hey, leave me alone.
Aha bir dakika, bu da mı korona olacak? Lan oğlum Jackie'yi de korona yaptılar. Vampir yaptılar lan. Aga yapmayın ya.
Mortis, bringer of doom!
Ya Mortis Allah belanı vermesin ya. Ama arkadaşlar Mortis'in evine böyle bulaşırsanız sonunuz bu olur abi.
Have much fear, Mortis is here!
Mortis affetmez. <laughs> Mortis'in evi.
Time to rest.
Ne yapıyorsunuz lan, yüzüyorsunuz mu? Oo. Bak hemen bunlar kanki oldu, yüzüyor.
I'm eroding!
Aa Mortis'te şey yapmışlar bak.
Hashtag boring.
Aa Piper yenge. Yok lan Emz Emz. Piper değil Emz. Emz de Mortis'in sevgilisi galiba.
How dare you!
Aha.
Hashtag no filter.
Emz ne yapıyorsun? Ya Emz zaten kendini çekiyor abi. Başka ne yapsın ya? Ya Emz Allah belanı ya.
Mortis, bringer of doom!
Mortis de bak sinir oldu.
Hashtag winning.
<laughs>
Ha ha ha!
Genel olarak video bu şekilde de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi arkadaşlar yeni bölümün gelmesini istiyorsanız mutlaka videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bugün saat üçte Nono Live'da canlı yayında kendi ikinci hesabımı sizlere vereceğim. Oraya gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında link var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.